Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim için ayrı bir gün olduğu için sizinle paylaşmak istedim, vloglamak istedim. Kaynişko ve kayınpederişko <laughs> geliyor. Temizlik yapacağım, yemek yapacağım, banyo yapacağım, Kaya balkonları yıkayacak. Bayağı işimiz var. Hatta yatak odamı hazırladım dün gece. Size bir göstereyim nasıl temizlediğimi, ettiğimi. Burayı kaynanamlara bırakacağım. 10 gün falan kalacaklar. Rahat yapsın, yatsınlar yani. Tuvaletleri var. Özel alan olsun onlar için. Bir sıra Kaya'da salonda yatıyoruz hava sıcak olduğu için. Şimdi gösteriyorum. Şimdi burada ıvır zıvırlar var. Kaya bunları kaldıracak da bu dolabı buraya koydum. Makyaj masamı buraya koydum. Komodimi öyle koydum. Bütün ıvır zıvırlarımı falan buraya dizdim. Kaynana diyecek ki o geline bak ne kadar bakımlı. <laughs> Şöyle işte kaynanama. Buraya da Kaya'nın müzik aletlerini falan koydum. Efendim yatağı hazırladım.
Şu babamın burasına koyacaktım ya, unutmuştuk onu. Sonra da böyle.
Tamam ama baban şimdi tuvalette anneciğim, şu an bir şey yapamazsın. Burası zaten temiz. Dolabımı toplamışım geçen. Bir banyoları falan yıkayacağım. Onları da üyelere atacağım.
Evim üşüdü.
Hı hı. Şurayı bir tekrar toparlayacağım. Gerçekten bitmiyor evin. Yapacak bir şey. Onu toplu yerden burayı bir süpüreceğim. Burayı süpürüp sileceğim. Yemek yapacağım. Ne yemek yapacağım tahmin edin. Hadi bakalım 10 saniyeniz var. Ve gece burada yattık Kaya'yla, odası bozulmasın diye. Normalde karnıyarık düşünmüştüm ama şimdi vazgeçtim. Pilav yapacağım. İzmir köfte yapacağım. Yanına da salata yaparım yeter. Çok çorba morba. Bir de revani yapmayı düşünüyorum. Bakalım ya. Bir de başka bir şey yapar mıyım? Ay bilmiyorum valla, bakalım neler yapacağım. Ay ışığı da bir türlü ayarlayamadım. Neyse artık. Çok yorgunum ve uykusuzum, gerginim. Ve misafir geleceği zaman bende ilk gün bir gerginlik olur. Her şeyi ayarlamaya çalışırım. Yarın da pikniğe gideceğiz. Onu da ayrı vlog çekerim. 4 gün sonra onu da izlersiniz inşallah. Bursa'ya da gideceğiz bir aksilik çıkmazsa. Meyve turu onu da ayrı çekerim. Bu aralar full bir vlog şeyine girdim. Umarım düzenli bir şekilde vlog çekmeye başlayabilirim. Şimdi ben bir banyoya gireyim hemen. Sonra işlere girişeyim. Banyoyu aksatırım biliyorum. En sonunda banyoları yıkayacağım. Ay sesim gitti yine. <coughs> Havlumu da çıkarayım. Tamamdır.
Burada kaç tane çiçek var zaten? Hayır, bir çiçek, iki çiçek, üç çiçek. Bir çiçek. Hayır. Ben dört tane var. Hayır, bir çiçek, iki çiçek, üç çiçek, dört çiçek. Ya, bir çiçek.
Evim tıraş oluyor. Bunlar da mayolarını giydi, gözlüklerini taktı.
Anne gözüme su gelmiyor.
Gelmez gözüne su. Hadi yıkanın siz.
Sadece buna geliyor.
Tamam, ben de evi toplayayım hadi. Baban yapsın ne yapacaksa.
Anne!
Ne?
Hangi çiçeği yıkayacaktık?
Mor köpük. Mor köpük, beyaz şampuan.
Beyaz mı?
Evet, beyaz şampuan.
Tamam, beyaz mı?
Balkonu yıkamaya gidiyorum.
Kendin tak her şeyi, işim var. Çamaşır suyunu falan al git.
Ben yıkayayım mı? Ay, senden de gitmiyor. Yavaş çekiyor. Arkasına bak.
Gözlerine su girmesin diye yapışıyor. Ne? Yok.
Anne, ben de benim çekebiliyorum.
Gittim şöyle giyindim. Nasıl? Şimdi çok eğileceğim. O şortla olmazdı şu an.
Gelin bir şöyle toparlayayım. Kayanın attığı ne kadar belli. Çok dağınık atmış. <clears throat> Boğazı hep gıcık yapıyor. 19 Mayıs'ta oynamıştım da. Annemle konuştum da. Şimdi kızların saçını kurutuyorum. Arda'yı da kurutacağım.
Ben onu kuruttum. Kuruttu. Kurudu.
Haydi diplerini kurutacağım. Uçları açık saçlar kalsın.
Anne ne kadar açık sağlıklı.
<laughs>
Oralar şimdi hemen
Tara al git balkona saçını tara Azra. Tamam mı? Hadi gel.
Anne, anne.
Tarak burada. Dolapta.
Burada.
Hay al. Pembe tarak da var ya onu dedim.
Balkonda mı seyredeceğiz? Anne.
Tamam.
Adam. Anne, babam yemek yiyor, unuttum. Anne, babam ne zaman gelecek diyor, unuttum.
Tamam sonra her yeri süpür de ben eve yemek yapayım hemen. Yemeğe daha girişmedim çünkü.
Anne. Anne, sen balkonda saçını
Yavaş yavaş. Masayı da alabiliyorsan al.
Hangi masaya?
Şimdi ben ne yapacaktım? Ben dolabı niye açtım? Ha, pilavı çıkaracağım.
Pilav, pilav, sen ne yiyorsun?
Yiyeceğiz mi?
Evet ama ben tavuk.
Tavuk tamam açıyorum.
Ben pilav tavuk. Bir de noodle istedim. Hani annesi de kek yapacaktı.
Şimdi pilav ısınsın. Tamam mı? Ben yemeğimi yapayım koyayım. Pilav tenceresini yıkamam lazım. Pilav yapmam lazım. Burayı toparlamam lazım. Yerler süpürülecek. En son tuvalette yıkayacağım. Artık yapacak bir şey yok. Yetiştiremiyorum.
Abla, 3 tane yemek yemiyorum. Ben 3 tane yemek istiyorum.
Şu dolaba koy.
3 tane yemeyeceğim. 3 tane. Hayır, bir tane yapacağım değil mi anne?
Neyi? Noodle yapmıyorum. Yemek yiyeceksiniz pilav.
Ama ben de yemek seviyorum. Baba da yemek seviyor.
Hayır.
Hayır.
Şu an yiyemezsiniz.
Ne? Ben yemeyeceğim ki. Kaç tane renk varsa sayayım. 1, 2, 3, 4, 5 ama ben babamdan 6 tane istemiştim. Abla.
Niye baban alttan ağlamış ki?
Ben anne.
Ayıp etmiş ya. Niye böyle bir şey yapıyor ya?
Link. Link. Link.
Ayıp be Kayahan.
Link. Link. 6 tane istemiştim.
Utanmıyor musun Kaya Güven?
Annenin
Lahana dolması yapacağım. O pratik hemen piştiği için. İzmir köfte yapacağım.
Anne, senin telefonun anne, senin arkan telefonunun arkasında elma mı var?
Hemen pilav yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Ne? Evet. Apple. Markası Apple. Neyse. Kaya dostlar evi süpürür siler hemen. Başka bir iş kalmadı zaten şükür. Bitti sayılır. Ben bir mutfağı toparlamam lazım. Ben 1,5 saat buradayım. Mutfaktayım. Kaya.
Çok güneşe vurmasın ha.
Biraz da 5 dakika dursun yeter dedim. Şu çocuk şeyi oraya gidecek. Köşeye.
Salıncağı şöyle bize doğru çevirsem şöyle şu taraftan.
Şu suyunu azıcık dökmek lazım Kaya. Dökebilecek miyim?
Şu suluğu ver istiyorsan suyu doldurayım. Su doldurayım.
Tam dolaba koyarsın. Ama ilk önce içine. Hiç yıkamadan.
Çıkamadın mı?
Sığdırabilecek misin?
Şurası nasıl? O az bulaşığa niye bastın sen?
Bir de hep az bulaşık vardı.
Az bulaşıkta sadece üstü iki biliyor musun?
Bilmiyordum. Tamam, bu hazır tatlım. Kaya'na pratik hatta bir tatlı yaptım. Şimdi köftemi yapacağım. İzmir bir de pilavımı yapacağım. Şu İzmir köfte beni çok yoracak. Tek tek kızartmam lazım. Ya fışkırıyor ya.
Patatesleri kızartıyorum. Köfteleri yapıyorum. Bekleyemedim makinenin bitmesine. Sonra buraları falan toparlayacağım. Konu şöyle yaptık. Ben de oturdum biraz dinledim. Bir saatleri kalmış. Çok yoruldum. Göstereyim yemekleri sonra. Çekemedim, şarjım azdı. Yaptım. İzmir köfte gibi yapmadım valla. Bunda sadece biber, domates, patates var. Bunda patlıcan var, kırmızı biber. Hepsini kızarıp yaptım. Pilav hazır zaten. Bu da karalanı dolması. Evi göstereyim. Dur telefonu şöyle güzel bir sileyim. Şöyle hazırlandım. Hafif bir makyaj yaptım. <laughs> Ev toplu. Şöyle tek tek göstereyim. Buraya da çamaşır serdi. Banyo temiz. Burayı da işte dediğim gibi kaynanamlara bırakacağım. Her yer temiz. Ben de hazırım. Zayıf duruyor muyum? Kaynana zayıfladın desin bana. <laughs> En son geldi kilolusun demişti. Dur bakayım. Şöyle şu göbeğim var ya. Çok da şişko değilim ama dur tartıldım bakalım kaç çıkacağım. Merak ettim. Daha ayaklarımı oje süreceğim. Onu da artık yarından sonra sürerim. Çıkalım. Ha, bugün yemek de yedim. 62 900 çıktım. Allah Allah. Bir kilo fazla çıktı ama yemek yedim. Ondan olabilir. Şu makyaj sabitleyiciyi sıkalım beraber. Şimdi bu makyaj sabitleyiciyi sıkınca makyajım hemen bozulmuyor. Kuruyacak bu. Saçlarımı hiç yapmadım. Baksana doğal hali şu an. Sadece kuruttum. Eyeliner'ım nasıl olmuş? Fardan yaptım. Bir de elimi yıkayayım. Elim fondöten olmuştu ya. Havluları da kurutayım. Tamam, hazırım. Şimdi birazdan gelecekler. 20 dakika falan kaldı yollarına. Kızlar aşağı inecek. Onlar geldikten sonra kapanışı yaparım. Onlar biraz vakit falan geçiririz. Çünkü yemek falan yeriz. Ondan sonra kapatırım video. Daha çok uzundu vlog da ben bazı yerlerini kestim. Çok sizi darlamak istemiyorum. 24 temizlik benim mutfakta toplam 1 saat 45 dakika geçirmişim. Düşünün temizlikte falan filan yemek memek derken.
Umarım yemekler güzel olmuştur. Hep böyle misafir gelince bir aksik çıkar ya. Benim şansıma da oluyormuş bir de. Allah korusun. Neyse. Kardeşler gelince görüşürüz. Uyumuş, güneş geliyordu, hemen bir şey koydum. Siz söyleyin.
Evet.
Ne koydum oraya? Neydi o battaniye?
Evet.
Şimdi kaynanamlar bir 20 dakika buradalar. Geliyorlar, az kaldı.
Evet 20 dakika ben.
Hala 20 dakika bitmiyor çünkü. <laughs> Kaya da banyoya girdi. Ev tertemiz.
Evet.
Ay ne kadar mutluyum biliyor musunuz?
Ben de babama ne dedim? Annem nerede dedim.
Bir de salata yapacağım. Babam banyoya girmemiş mi?
Girmiş.
Ha tamam.
Ben de babaya ne dedim?
Sen heyecanlısın.
Hı.
Babaanne geliyor diye mi? Niye duygusalsın?
Hayır ağlamıyorum.
Ağlayacaksın.
Ya.
<laughs> Kurban olurum sana.
Gülüyorum sen.
Bence bana benziyor musun?
Evet.
Ama ben daha karayım. <laughs> Sen benden beyazsın.
Ama ben biraz.
Normalde yanında da daha beyazsın.
Evet.
Böyle buğday tenli ama ben tam esmerim.
Evet.
Baksanıza.
Ada?
Hı?
Adı ne? Çiçek.
O da buğday.
Benim annem renk mi?
Hı hı. Tam benim gibi kara değilsiniz. Aa düştü.
Ana ötü düştü.
Dur bekleyin.
Bak geldiler.
Geldiler. Git bak.
Çok yaklaşma. Güneşe çıkma, bekle.
Sen niye yemiyorsun?
Ben geleceğim ya.
Eşya var. Taşıyacağım, yardım edeceğim. Geldiler. Hadi git Azra. Sağına bak, araba geliyor mu? Sola bak, sağa sol bak, araba yoksa geç.
Tamam git git.
Sen de git.
Ben de gideyim ya.
Ay gözüm yandı.
Balkona mı çıkacağız ya?
Hı hı hı. Sana şey getirirsin. Sandalye getirir getir işte. Şurada gel hasta da yaramadım.
Hmm.
Şimdi gezmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Evde durmak istemediler. Çocukları da şimdi çıkardılar, aşağı indirdiler. Ben de gidiyorum. Dur size kendimi göstereyim. Böyle sportif giyindim. Yakınlaşayım. Ay.
Gel gel kaymış. Baba aşağı iniyor.
En korktuğum bir yer.
Ay sis de var, görüyor musun? <laughs>
Oradan geliyor sesin sesler.
İneceksin. <laughs> İsmail baksana hadi gök baksana. Çok büyük değil mi?
Çok büyük.
Bir resim çeksene.
Korktum.
Kızım hayır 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 hava sulamadı. Şifa şifa.
Benim
Görüyor musun? Anlatmaya gerek yok. Bayağı büyük. Herkes gitti, tek biz kaldık anne. Ben buralara gelince aklıma ne geliyor biliyor musun? Korku filmlerinde var ya. Üç harfli üç harfli. Dur. İşte tekrar göstereyim. Yukarısı. Kayınpederim orada video çekiyor. Gidiyoruz. Kırmızı ışık buldum mu kaybetmiyor. Çok güzel çıkarıyor orası. Korkmasanız inerdik.
Sen gitsene babana.
Baksana sarkıtlara. Kışın bir de burası buz oluyor sarkıtlar.
He, olmaz. Helal gitmeden sen korkuyor.
O sigara nerede gitti? <laughs> O geçen geldiğimizde de girmemişti.
Korkuyorum
Şurası çok güzel. Baksanıza.
Hiç şifa mı İsmail buna?
Şu an hep çamur. Ada ağladı. Şimdi adayı tekrar götüreceğim mağaraya. O işte girdi aslında mağaraya da neden öyle oldu anlamadım.
Ben korkuyorum kim?
Azra Azra korkuyordu. Ne kadar yanmışım güneşte. Kaynanam helva getirmiş. Bu ne helvası oluyor? Böyle sakız gibi uzuyor arkadaşlar.
Google'a yaz. Tamam mı? Ordu'nun meşhur helvası.
Ordu'nun meşhur helvasıymış. Google'a yazın.
Anne.
Ne anneciğim?
Link ver.
Tabii. Bu doğumun haline bakar mısınız?
Ama açamam.
Ne?
Açamam. Açamam bunu.
Ne diyor Kaya?
Açamam. Sen açar mısın?
Babaanne açsın koş. Nerede? Perşembe?
Perşembenin cevizli helvası.
Ne?
Perşembenin cevizli helvası.
Ha, Perşembe cevizli helvası. Şu ayın güzelliğine
Mutfağın ışığını kapat. Bırak.
Ne? Bu da
baksanıza.
Amca ne şebek dedi?
bitiriyor.
Dur şöyle küçülteyim.
Tamam, mutfağın ışığını kapat.
Amcan.
Çok güzel.
Ne?
Kebek dedi.
Şimdi herkes uyudu. Erkenden uyudular. Saat 10 bu arada. Ben de şimdi kocamla biraz keyif yapacağım balkonda. Vlogu daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.